İnşaata Adım Adım programından herkese merhabalar. Dijital İkizler Teknolojisi'nde üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman İkizler Teknolojisi'ne girelim artık. Ne dersiniz?
Ee, evet, geldi en çok anlatmak istediğim konu. Şimdi biz e, synchro değil sadece, e, işin tasarım, yapım ve işletme yönetimi, yani bu e, yaşam döngüsü deniliyor buna inşaatın.
Evet.
E, bütün süreçlerinde o dijital e, dönüşüme çalışıyoruz. E, Bentley zaten Synchron ürünü, onun da tasarım olsun, işletme yönetimi olsun, doküman yönetimi olsun birçok çözümü var. Biz bu bütün çözümleri e, bir sanal ortamda, bulut yönetiminde birleştirip, entegre edip buradan işte e, e, dijital ikizler teknolojisini hayata geçirmek istiyoruz. Şimdi dijital ikizler nedir? E, şudur. E, şimdi özellikle yani de programın başında bahsetmiştim. Artık her sahadaki bütün elemanların, bütün malzeme, bütün ekipmanların bir dijital ikiz modeli olacak. Üç boyut modeli. Kimisini mimari tasarım programlarından alacaksınız, kimisini mekanik programlardan, kimisini farklı bir takım e, tasarım programlarından alacak, kimisini işte arazi koşulları işte e, olsun, bunları farklı programlardan üç boyut alacağız ve onları bir bulutta e, yani bir akıllı şehirler gibi düşünün. Akıllı şehirlere aslında gidiyor. Yani nes, akıllı şehirlerin dönüşümü gibi.
Evet.
Bütün her şeyin üç boyutu olacak ve her şeyin, sahada olan her şeyin dijital ikiz modeli olacak ve siz bu model üzerinde e, projelerinizi yürüteceksiniz.
Evet.
Nedir? Bu model içerisinde olanlar, bilgiler var, ekipman bilgileri var. Bir ekipmanın ne zaman değişeceği bilgisi var. Bir ekipmanın maliyet bilgileri var. İşte bizim inşaat proje yönetiminde adam saat bilgileri var. Ve siz bu bilgiler olduğu için bu dijital ikizler gibi teknolojilerde o simülasyonları, o yönetim süreçleri kendileri yapacak ve size, onlar size analiz verecek. Aynı iş programında örnek verdiğimiz gibi. İş programını kendisi oluşturacak, siz üzerinden bakacaksınız, onaylayacaksınız, mekanizması olacak, sonra sahaya vereceksiniz. E bitmiyor, sahada da anlık veriler gelecek gözlüklerle. E, şimdi mesela bizim Bentley'in bazı ürünleri var, Context Capture diye drone'la direkt üç boyutlu bazı mesela modeller var sahada, üç boyutu yok. İşte onları fotoğrafla çekip as-built modelini alıp sisteme entegre ediyoruz ki her şeyi dijital hale getirelim yani. Böyle teknolojileri de kullanıyoruz. E ne oluyor işin sonunda sahadan veriler geldikçe bu inşaat tarafından gelebilir. İşletme tarafında bir takım veriler gelebilir. Veriler geldikçe bu dijital ortamda dijital ikiz teknoloji size analizler yapacak. Bu ekipmanın size ne zaman değişmesi gerektiğiyle ilgili size e, analizler verecek, size uyarılar yapacak. Yani yapay zeka işte hani bir nevi sistem machine learning dediğimiz, yani akıllı hale gelecek bizim bilgimizle, mühendislikle o size bütün senaryoyu verecek ve siz üzerinden yöneteceksiniz ve bazen yönetmeyeceksiniz, belki yapay zeka kullanacaksınız.
Evet.
Şu anki koronavirüsünde hani kullanıyorlar bu tarz şeyi. Bazı şeyleri onu çözmesini isteyeceksiniz gibi.
Evet. Evet.
Yani işte bütün olay aslında B İ M'le dijital ikizleri biraz karıştırıyor insanlar.
E, yani bim sistemleriyle beraber işin temelinde e, bu dijital ikizler, yani dünyanın en önemli on teknoloji olarak geçiyor. Artık bu işi nesnelerin interneti, e, işte yapay zekaya, e, inşaat dört sıfıra e, kadar e, götüreceğiz. Bu yüzden de e, bu konu e, her geçen yıl önemini e, kazanıyor.
Hı hı.
Ki çok da heyecan verici bir konu yani şey. Bu konuyu söyleyebilirim.
Süper. Peki bu Bentley Synchro e, ürünü olarak üniversitelerle olan çalışmaları hakkında, işbirliğiyle ilgili bilgi verebilir misiniz bize?
Evet, şu an Türkiye'nin en büyük, yani en köklü üniversiteleriyle çalışıyoruz. Yani ODTÜ hem Bentley ile çalışıyorlar, şimdi zaten Synchro ile de çalışıyorlar. Çünkü hep entegre bir sistem çalışmamız gerektiği için, yani tasarım, yani doküman yönetimi, planlama, maliyet kontrol, risk yönetimi, hepsinin
Üniversitelerin Ar-Ge bölümü mü, departmanı mı yoksa
Ar-Ge bölümü hocaların laboratuvarlara kurup burada, yani hocaların inisiyatifiyle geçen, işte ODTÜ ile çalışmamızda, İstanbul Teknik Üniversitesi ile şu an ki Bentley tarafında Bülent Bey var.
laboratuvar?
Bir gün isterseniz onu da davet edebilirsiniz. O seminerler yapıyor. Özellikle geçen hafta yapacaktı Context Capture, yani drone'la sahadaki fotoğrafı çekip fotoğraftan üç boyut model alma.
Harika olur. Harika olur.
Bakın fotoğraf değil, yani fotoğrafı çekip oradan onu üç boyut model olarak sisteme aktarıyor. Ki bazı şeyleri modelleyemeyeceğiz sahada.
Evet, evet,
Eski şeyler var, eski makineler, ekipmanlar, onları.
evet,
Yani çok, e, o yüzden üniversiteler bizim için çok önemli. Ne kadar üniversitelere bu işin sonunda bu dijital dönüşümü e, e, yapabilmek için üniversitelerden hocalarımızla, işte öğrencilerle e, birlikte hareket edip bunu Türkiye'de e, gerçek anlamda kullanmak istiyoruz ve işi akıllı şehirleri aslında işin sonunda iş ona gidiyor.
evet, evet.
Yani Bentley çok büyük bir ürün olduğu için işin sonunda akıllı şehirler, yani inşaatı bütün sektörlere alıp ona götürmek istiyor.
Hatta önümüzdeki haftalarda akıllı şehirlerle ilgili de bir ayrı bir programımız olacak. Onu da duyurmuş olayım.
Aa, çok güzel, <laughs> aynen, tamam, süper.
<laughs> Ee, bir de biz program öncesi konuşuyorduk ayaküstü sohbet ederken.
Hı hı.
<laughs> Ee, geleceğin mühendis ve mimarları dijital savaşçıları diye. Bu şekilde olmalılar diye.
Evet, evet.
Ee, bunu ilk defa sizden duymuştum hatta. Yani bir savaşa mı giriyoruz, yoksa bunun arkasında başka bir e, konu mu var?
Yok.
<laughs>
Ya şöyle, ben bu tabiri çok kullanıyorum. Biraz insanlar bir garip bakıyor bana. Şey, ne diyor bu vesaire böyle.
Hı hı.
Bir de Star Wars'ta var bu, geçiyor da ilk çok onu anlatıyorum.
Evet.
Bu Jedi şeyini bahsediyorum. İşte bir Jedi olmak lazım diyorum. Hani bir felsefesinde.
Evet.
Yani iş sadece programları kullanabilmek değil, e, zihinsel olarak da süreci yönetebilmek, insanları dönüştüreceksiniz sonuçta, hep onu bahsediyoruz. Yani onları e, her bir süreci e, dönüştüreceğiniz zaman iş sonunda insana takılıyor ve o insanı dönüştürürken oradaki zihinsel olarak hem ruhsal bir iyi bir yönetici olmanız gerekiyor ki bu işi sonunda yapabiliyor olmanız lazım. Yani sadece program operatörlüğünü kullanarak bu iş olmuyor yani. Burada gerçekten e, bir dijital savaşçı, yani bir şey savaşmıyoruz, <laughs> kimseyle savaşmayacağız ama <laughs> e, olan e, yönetim modellerini, teknolojiyi yıkıyoruz bir nevi. E, bu bir gerçek. Ve onu siz yerine başka bir metot getiriyoruz ve o insanları buna e, entegre ediyorsunuz. Yani o yüzden bu e, BIM Manager dediklerimiz, dijital V D C Manager'lar, işte bu title'lar çok var dünyada.
Evet, evet.
Artık şirketleri bunlar dönüştürüyor. İşte mesela ben örnek vermek isterim. Türkiye'de mesela Ahmet Çıtırpıtoğlu Bey'i ben çok beğeniyorum. Bir Building Smart'ın başkanı. O zaten hani T A V'ın yani en büyük şeyi zaten. Yani bir, tam bir V D C Manager yani şey, her şeyle artık ilgileniyor yani şey. Çok, ama işte onun için e, bu süreçler kolay değil. Kendimizi çok iyi geliştireceğiz. Ee, sürekli dönüşüme ineceğiz. Yani bildiğimizle yetinmeyeceğiz. Sürekli yeni şeyler öğreneceğiz. Eğer öğrendiğiniz bir şey çünkü bir sene sonra değersiz olabiliyor. O yüzden böyle bu öğrenmeyi hayat boyu sürdürmeniz gerekiyor.
Evet. Araştırarak.
Hemen programlar işte Primavera'yı, Synchro'yu öğrenince ben işte biliyorum havaları çok var maalesef. Biraz egolu bir toplumuz.
Evet. Evet.
Ee, burada kalmamak lazım. Sürekli araştırma, geliştirme, azim ve kendini iyileştirme. O yüzden dijital savaşçı her zaman, herkes her zaman söylerim yani ki kendi ekibimde de böyle eğitirim yani. Sadece programları öğretmiyoruz yani süreç yönetmeyi, yönetimi, management'ı öğrenip seni bir projeye koyduğumda oradaki e, e, ortamı, insanları değiştirebiliyor olman lazım yani.
Hı hı, hı hı.
Dijital koç <laughs> nasıl? Belki aynen. <laughs> Oldu mu?
Aynen.
Hani çok popüler ya koçlara.
Daha, daha aynen aynen yaşam koçu gibi. Ee, şimdi eğitimden bahsettik. Ben aslında çok heyecanlanıyorum. İlk defa inşaata adım adım da duyuracağız bunu.
Evet.
Ee, yaklaşık altı yedi yıllık hizmet ve e, danışmanlık tecrübenizden sonra bu teknoloji ve dijital e, araçları Türkiye'de daha iyi e, öğretebilmek için açık sınıf eğitimlere başlamayı düşünüyorsunuz. E, ki bu Synchro programı dünyadaki en yetkin iş ortaklarından da birisiniz.
Evet, evet abi. Evet.
Önümüzdeki ay vereceğiniz e, eğitimle ilgili ne söylemek istersiniz? Bu eğitimi kimler almalı? E, uluslararası geçerliliği olan bir sertifika programından mı bahsediyoruz?
Hı hı.
Sizden bilgi alalım.
Ee, şimdi şöyle, e, uzun bir süre benim yakın arkadaşlarım, özellikle arkadaşlarım çıl-, yani çıldırıyor. Hani hadi bir eğitim ver, bir alalım vesaire, e, öğretmiyorsun <laughs> vesaire, şu konular geliyor.
Evet.
E, işte derken, e, işte son zamanlar bu sene özellikle eğitim düşünüyorduk zaten. Artık bir de ben de belli bir seviyeye geldim. E, ben yani sadece Synchro değil, yani işte iyi bir Primavera, iyi bir M S Project, Asta Power Project, Tilos, yani nereden baksanız birçok proje yönetim tool'unun eğitmenliğini yaptım. Yani o konuda da iyi bilirim ki o şekilde zaten yönet ki BİM tarafında da ciddi bir tecrübemiz var.
Harika.
Yani BİM hizmeti falan veriyoruz. Yani o yüzden synchro tarafında çok büyük bir bilgi birikimi oluştu. Şimdi artık bunu Türkiye'de bir yaymak lazım. Çünkü sadece biz firma olarak hizmet verip bu iş olmaz. Yani insanları öğretip bunu, her insanın kendi firmasında bunu yaşıyor ve bunu dönüştürebiliyor olmak. Yani bunu derken oradaki süreçlerin dönüştürebiliyor olması lazım. beş boyut planlama, dört boyut planlama. Çünkü her yerde artık üç boyut teknoloji var. Yani illa Revit gibi program olmasına da gerekiyor. Bazen bakıyorsunuz tekli oluyor. Bazen SketchUp var.
Evet.
Mesela geçen bir SketchUp projesini aldık.
Evet.
Yeter ki üç boyut model olsun. Biz hani iş programıyla önemli olan entegre etmeyi öğretelim ve bu sayede artık eğitimleri verelim.
Evet.
Bunu Türkiye'de bir kültür haline öğretelim. E, doğru kişilere eğitelim. Özellikle o konu benim için çok önemli. Doğru kişilerin ellerinde çünkü bu konunun yükselmesi gerekiyor ki bu BİM dört boyut beş boyut planlama Türkiye'de iyi bir yerlere gelsin. Ben zaten yakında bir grup da kuracağım. Böyle prime aracıların planlama herkesin olduğu LinkedIn'de etkinlikler olacak.
Harika. Harika.
İşte bu az önce bahsettiğim yapay zeka, machine learning gibi konuları, bunları falan orada konuşacağız.
Çok güzel.
Belki seminer etkinlikler yapacağız. Şimdi, şimdi eğitimler önümüzdeki ayın e, on bir on iki Nisan, on yedi on sekiz Nisan.
Eğitimler ne zaman başlıyor peki?
Cumartesi pazara geliyor olması lazım.
Güzel.
Bir kontrol edelim. İki eğitim olacak. Bir temel seviye eğitim vereceğiz. Temel seviye eğitimdeki e, gelmesini istediğim insanlar e, zaten öncelikle bir kendi özel müşterilerimize yayınlıyoruz. Sonradan bir açık sınıfa çıkacağız. E, temel seviye eğitimde önce bir simülasyon yapmayı öğretiyoruz insanlara ki başta insanlar bunu öğrenmesi lazım BİM konusunda. Yani her bir BİM tasarımı bilen birisinin iş programını ya planlama departmanından alıp veya Excel'den alıp onu entegre edip orada işte shop drawing'i ürettikten sonra sahada yapılan imalatı işte işverenine, patronuna işte bak bakın patron işte burada bunlar yapıldı, bunlar burada şunlar yapıldı, ekipman yönetimi şöyle, biraz da ekipman yönetimini öğretip yani önce bir simülasyon yapmayı ve kaliteli simülasyon hazırlamayı, özellikle kaliteli diyorum ki e, işin kalitesi de burada çok önemli. Yani basit çizgi film gibi bir şey değil de çok daha kaliteli tekniklerle e, iyi bir simülasyon yapabilmek ki kişiye doğru şeyi gösterebilmek.
Yapabilsin.
Yoksa herkes simülasyon yapıyor ama orada işte inşaat proje yönetimi temelinde ne simülasyon yapması gerektiğini öğretiyoruz zaten.
Aynen.
Bir kere kuleviç simülasyonu öğretiyoruz. Çok önemli yani. En büyük parasal problemler bütün müteahhitler yaşıyor yani. Onun bir hatasından dolayı milyon dolar kaybediyor yani.
Evet. Evet.
Ya ama gidiyor şey başka ekipman simülasyonu öğretmiyoruz. Yani doğru teknikleri ve doğru simülasyon yönetimini öğretip şey ve en önemli konu yalın, bu lean dediğimiz yani yalın bir şey öğretme. Lean management basit.
Hı hı.
Şimdi biz altyapı projelerinde bir metro vardı. Şimdi metrolardan düşünün, tünellerden. Şimdi metroda çok data var. Hangisini simüle edeceksin? Yani şuradaki aydınlatmaları simülasyon etmek çok bir faydası yok ama o tünellerin planlaması çok önemli mesela.
Evet. Evet.
Sadece onun simülasyonu yapsa ve orada bir fayda getirse firmasına çok ciddi o T B M'den dolayı kar getirebilir. Yani işte bunlar hep lean management, yalın e, felsefeyle alakalı şeyler. İşte bunları biraz öğretmek yani.
Hı hı.
Yoksa
Peki bu eğitimlerde şey uluslararası sertifika niteliğinde olacak değil mi?
şöyle e, olacak zaten ben Synchro'nun dünyada yetkili iş ortağıyım. Hatta son iş ortaklarından bir tane benim. Çok fazla yok. E, eğitmenim de kendim. E, iyi bir eğitmen.
Süper.
E, zaten bu sertifika Bentley'den şey alacak zaten, onaylı.
Süper.
Zaten Silver Partner diye geçiyoruz zaten dünyada. Ki ben de tanınıyorum zaten. Hani e, sektörde çoğu anlamda, yabancılar anlamında da. E, beraber de çok çalışma yapıyoruz.
Süper.
Yani özellikle İngiltere, Amerika ile bazı konularda A P I'ler geliştiriyoruz onlarla.
Çok iyi.
Genelde sorularıma yetişemiyorlar. <laughs> O yüzden beraber geliştirme yapıyoruz.
Peki şey diyeceğim, böyle genç arkadaşlar dışında e, tabii.
Bir konu vardı da şey, hani kimler ileri seviyede de özellikle ben şeyleri istiyorum. Yani Primavera, M S Project kullanıcılarının özellikle gelmesi ve C P M tabanlı programları bilen insanlara gerçekten beş boyut planlama, yani cost, hak ediş, metraj, planlama, anlaşmazlıklar, bu konularda nasıl yapabileceklerini.
Evet. Tam onu diyecektim.
Çünkü çoğu insanlar dört D gibi anlıyor.
Evet.
Yani basit bir simülasyon yapıp ama bu işin temelinde project management var. Biraz daha böyle Primavera kullanıcılarını bilen insanları çekmek istiyorum ki onlara bu tecrübeyi aktarmak. Yani bir pir...
Peki hemen şunu soracağım. Lafınızı kestim ama e, diyelim uzaklıktan ya da bu koronavirüsünden dolayı gelemeyenler için bir online sınıflar da olacak mı?
Hı hı. Hı hı. Ya evet, bir yaparken onu düşündük. Şimdi herkes evde, bir koronavirüs gibi bir, bir durum var.
Evet.
O yüzden bir yandan da işte ekip arkadaşlarımla görüştüm.
Evet.
Bir arkadaş online verebiliyor. Yani şey, zaten eğitim videolarımızda her şeyimiz, şeyimiz çok var.
Süper.
E, dokümantasyonumuz e, çok fazla olduğu için e, açık sınıf eğitim yanında bir de online eğitimler de yapacağız. Bazı insanlar da gelemiyor. Mesela örnek veriyorum, çok değerli insanlar e, uzakta çalışıyor.
Evet.
Yani oradan katılıp almak isteyebilir.
Evet.
Akşamları belki şey yapılabilir. Yani ilk eğitim yaptıktan sonra bir böyle bir çalışmamız var. Onun da duyurusunu yapacağız yani.
Hı hı.
Ki, ama eğitimde yani özellikle istediğim şunu ben öğretmek istiyorum. Bir teknik ofisteki mühendisler planlamacı olur, cost kontrolcü olur, sözleşmeci olur, teknik ofis müdürü olur, proje müdürü olur.
Evet.
Üç boyut modelin olduğu anda iş programıyla bunu entegre yapabilmeyi öğretmek. Ya gördüğü an üç, üç boyut iş programını artık iki boyut raporlarla iş, işverene bunu raporlamaması lazım. Hemen o modeli alıp metrajını döküp iş programı aktiviteleri bağlayıp raporlamayı artık insanlara dört boyut beş boyut planlama da yapabiliyor olması lazım yani.
Yapabilmesi lazım.
İnsanlara öğretmek istediğim o. Zaten her öğrettiğim insanda doğru kişileri öğretiyoruz diyoruz ya. İşte onlar da orada o kültürü e, geliştireceğine inanıyoruz ve ki biz bu konuda böyle çok para gütmüyoruz. Yani sorularına böyle beni zaten yedi yirmi dört arayabiliyor insanlar.
Hı hı.
Soruları sürekli cevaplıyoruz böyle.
Çok güzel.
Sadece eğitim verdik sonra danışmanlık değil. Ben aynı Elon Musk'ın hani bu elektrik şeyini açıyor ya.
Evet.
Ben de bu yüzden eğitimden sonra bu şeyi açıyorum. Bütün kaynakları. Herkes bizden faydalansın, öğrensin, doküman verelim, sorularını sorsunlar. Bir iki senede bu Türkiye'de bir yeni bir sektör olarak yukarı doğru çıksın yani.
Harika. Harika. De izninizle ilk ben açıklamış olayım. O ileri seviyede eğitim alanlara gözlük teknolojisinde bir e, uygulamasını e, sunabileceksiniz.
Evet. Aynen. Evet evet. Ya şimdi zaten o insanlar şeyi, donanım kısmını da çok merak ediyor.
Canlı olarak.
Ee, ileri seviyenin son eğitimlerinde gözlüğü zaten getirip orada inşaatı sektörün dijital ortamda, sanal ortamda hem simülasyonunu yapma ve gözlükle nasıl inşaat proje yönetimi yapabileceğini biraz anlatacağız onlara. E, o da zaten çok kendisini mutlu edecek zaten. Hani çok güzel. Ya bunlar güzel teknolojiler gerçekten. İnsan heyecanlanıyor. Kullanmak, bakabilmek, vay yani bu böyle bir şey olduğunu bilmek bile insanların e, ilgisini çekiyor aynen.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. İlgisini çekiyor. Evet.
Arttırılmış gerçeklikte hani az önce bir takım şeyler söyledim. Ben şimdi videolar izliyorum. E, yani yurt dışında böyle iş ortaklarımızın yaptığı çalışmaları izliyorum. Özellikle gözlük teknolojisi geliştikçe e, artık toplantılarda e, herkes gözlükleri takıp aynı bir e, ortamda, e, ortam dediğim dijital sanal ortamda projeyi gözlükle tartışabildiğiniz size imkanlar sunuyor. Yani dört beş kişi projeye bakıp bir kişinin yönlendirmesiyle o dijital ortamı, belki dışarıdan biri bakınca bir şey görmüyor ama gözlükte bakanla o sanal ortamı e, şey yaşayabiliyorlar.
Evet.
Bazen de
Aynı noktaya, aynı detaya odaklanıp.
Tabii tabii. Bazen de hani bir sanal bir inşaatınız var. Düşünün, kendi projelerinizi düşünün. Şu noktaya koordinat olarak beni götürün. Ben bir şuradaki çelik imalatların bir şeyine bakmak istiyorum. E, imalatların e, nasıl yapıldığına dair. Bir anda sizi böyle o ortama e, sokup orada yürüyüp gezip e, hem malzemeleri görüp yükseklik, belki ekipman vardır, nasıl çalıştığını onu görmek istiyorsunuzdur. Yani mesela özellikle fabrika, akıllı fabrikalarda bu gözlüklerle ekipman yönetimi çok önemli içeride. Onları belki simüle görmek isteyebilirsiniz. Ya da bir malzemenin bilgilerini görmek isteyebilirsiniz. Çakışmaları görmek isteyebilirsiniz. Yani aslında bu gözlük teknolojisi biraz daha ilerledikçe daha küçülüyor gözlük teknolojisi ve bizim baretlerimiz, kaslarımız entegre bir hale gelecek ve iletişim oradan sağlanacak. Yani şu an böyle çok büyük kaba bir şekilde duruyor ama gözlük teknolojisi ilerledikçe o daha çok daha aynı işte Iron Man filmi var. Hani Marvel, ben <laughs> çok bayılırım da.
Evet, evet, evet.
E, yani orada işte işte çeviriyor vesaire gösteriyor. Hani bir, bir yeni bir şey yaptıkları zaman işte, işte çeviriyor falan. Hologramı böyle sağa sola çekiyor. Biz de böyle hayran hayran bakıyoruz. Yani ona doğru gidiyor gerçekten öyle yani. Hologram teknolojisini artık bir şeyi el hareketleriyle çevirip büyütüp genişletip birine artık sunum yapabiliyorsun. Yani bir, ki bu da artık sunum tekniğini artık PowerPoint'lerden değil de hologram teknolojisini canlı bir ortamda insanlara toplantılarda bu şekilde anlatacaksınız.
Harika.
Artık eski sunum teknikleri de ortadan kalkacak belki de. Yani işte bu teknolojiler heyecan verici. Bir yandan da üzerine yatırım yapması, Ar-Ge yapılması gereken projeler. Özellikle yurt dışındaki büyük firmalar buna Ar-Ge üzerine çalışıyorlar. Biz sanki onları şey gibi görüyoruz. Sanki adam o projesini kullanıyor. Halbuki ben ısrarla söylüyorum. Bunlar bir kullanmıyor. Sadece Ar-Ge olarak projelerinde bunu kullanıp bunun nasıl faydalanabiliriz, artıları nedir, eksileri nedir, bununla ilgili raporlar çıkartıyorlar. Nasıl geliştirebiliriz?
Çıkartabiliyorum.
Ama bunu yapıp bu know-how'ı Ar-Ge'yi şirkete bırakmak ve ondan sonra gelecek kuşaklar, insanı bu teknoloji daha iyi o firmalarında, kurumsal firmalarında daha iyi nasıl yürütebilirim ona çalışacaklar yani. O yüzden
Kesinlikle. E, reji uyarı veriyor e, Akif Bey.
e, belli. Üçüncü bölümde devam edeceğiz ki asıl konumuza üçüncü bölümde de dijital ikizler teknolojisine değineceğiz.
Kesinlikle aynen öyle.
Teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim yani davetiniz için. Bakalım üçüncü bölümde <laughs> bitirebilecek miyiz? <laughs> Gerçekten benim arkadaşlarım etrafımdan da güzel yorumlar alıyorum.
Aynen. Çok güzel.
Bu programları daha sık sık yaparsak hani biz de gelip size tecrübelerimizi, bilgi birikimlerimizi aktarıp yeni bir şeyler üretebiliyorsak ne mutlu bize yani.
Süper. Aynı zamanda YouTube kanalımızdan da yorumlarınızı bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz. İnşaata Adım Adım bu haftada Akif Bey'le Nika Proje Yönetim firmasıyla bizlerle oldu. Haftaya yine görüşmek üzere.
Hoşça kalın.